Poppy Playtime Chapter iki Roblox oyunlarını oynayacağız. Ee, Poppy Playtime Chapter iki oyunlarını oynayacağız ve hadi bakalım. Bölüm ikiden başlayalım. Bölüm üç yok bu arada. <laughs> Bölüm üç yok. Hadi ya yüklen sen de. Allah Allah. Gruba katıldığınızdan emin olun. Bu arada şunu fark ettim. Şunu fark ettim. Ee, şunu fark ettim arkadaşlar. Ee, ben videoda böyle bağırıyorum ama sesim düşük çıkıyor nedense. Onu anlayamadım. Neyse. Yani buraya basınca oluyor. <laughs> He, ellermiş bu. Ver elimi. Elimi versene. Ya ellerimi ver, ellerimi. Dayıcım ellerimi vermiyor bu. Ellerimi istiyorum. Verdi mi vermedi. Ya elim yok. El lazım bana. Elimi ver elimi. Heh, verdi elimi. Maviyi de ver. Ver maviyi de. Tamam. Tamamdır arkadaşlar, gidiyoruz. Aynısı mı? Oo, aynısı. Bir tek şu dolap. Neyse, o kadar olsun. Açmak için dokun dokun. Oo, brown. Bu kapılar açılmıyor. Ne diyoruz? Anahtarı bulmalıyız. Chapter iki ben ne biliyorum herhalde. Ford Red Key, kırmızı anahtar. Oha! Parkuru da yapmışlar mı? Yapamamışlar. He, şöyle mi? Ya. Nasıl olacak? Hiç ben zıplayamıyorum. Allah Allah. Kullanmak için maviyi kullan. He. Maviyi kullan.
Nerede? Nereye geçtik ya? Yanlışlıkla yine attım. Elimi ver. Arkadaşlar bugün chapter ikiyi bitireceğiz. Hmm. Gölgenin sesi neden yok? Ben ona basmak istiyordum. Tamamdır hadi. Açtım. Ver anahtarı. Bunu eli kullanamıyorum. Aldı. Güzel. İyi iş. Git o zaman kilidini aç. Uzaktan deneyim dedim de olmadı. Uy, çok iyiydi. Açmak için tıkladım. Tıkladım. Yani, Papi. Papi. Bu taraftan. Bir taraf daha hoş var. Ne yapacağız burada? Geliyorum geliyorum. Bu bizim yerine ne için çağırıyor ya? Kaç dakika oldu? Oyun sarıyor. Bana uzun oldu. En kısa sürede bitirmeye çalışacağım. Allah'ım Allah. Elektrik yok. Maviyi kullan diyor. Hop, elektrik veriyoruz. Birinciyi verdik. İkinciyi de verelim. Açtım. Ha, hadi tren istasyonuna gidelim. Hadi ya. Tamam, ben nereden gideceğim? He, oradan tamam. Zıpla zıpla zıpla. Oba. Gidelim. Come on man. Okay, let's go. Evet tamam, buradan. Şuradan gidiyorduk.
Bip diye ses çıkıyor. Hadi dayı. Hadi bak video uzayacak. Ondan sonra yollayamayacağım ya. Depolama oyunu yetmiyor yoksa. Nerede? Mavi. Evet. Mavi. Ben buradayım. Neredesin? Kesin burada. Hadi. Oldu. Ben, ben dışarıya gece. Ama ben neredeyim? Ben neredeyim? Işıklar değil mi? Açılıyor. Ama Longlegs var mı? İşte buradasın. Evet. Geliyorum geliyorum. Patlama ya. Daha şu anda oyunun yarısına bile gelemedik. Böyle olmayacak. Böyle böyle olmayacak. Game Station aç. Tamam. <clears throat> Power mı? Hayır ya. Ah! Ölüyordum. Aa, öldüm bu sefer. Ben de dedim ki bir anda en baştan başlayacağız. O zaman ben videoyu kapatırdım ha. Hayır tamam tamam ya. Hadi bakalım. Diğerini de yapalım. Hadi hadi. En fazla on iki dakika olur. beş dakika daha oynayalım. Şimdi Game Station açıldı. <laughs> Ne istiyorsun? Musical Memory oynayacağım, ondan sonra bitirelim. <gasps> Mommy Long Legs'in yüzüyor. Kardeşim ben senin ne dediğini anlayamıyorum.
Dayıcım ben. Ben seni dinleyemeyeceğim. Seni dinleyemeyeceğim. Kırmızı elimi niye almadın? Yeşil el kullanmak istiyorum belki. Ya yine mi mavi? Yok. Böyle olmayacakmış. Daha yeni uyandım. Haydi. Oyun istasyonu. Status. Ben bunu çekeceğim mi? Çekelim. Diyor ki ben Stella. üç süper oyunumuz var. Bunları oynaman lazım. İngilizce. How are you today, man? Nerede? Sikermemeyi çok merak ediyorum. Daha ilk önce bir işlem var. Ben burayı sizler için geçeyim. Çünkü video çok uzayacak. YouTube'da o zaman attırmıyor videoyu. Arkadaşlar yeşil aldım. Ama yani YouTube attırmıyor on beş dakikanın üzeri. O yüzden hadi. Evet gel. Biliyorum ya hepsini. Ölümü. Bazı hani git. Git mağaza. Oyun başlasın. Aha. Beyaz mı? E hani beyaz?
Red.
E hani kırmızı yok?
Yellow.
Kırmızı.
Yellow.
Sarı. Ne oluyor? Hı. Kırmızı, sarı. Bir de sarı.
Yellow. Blue.
Sarı, mavi, mor.
Purple.
Hemen. Bir sarı. Oh. Oh be. <laughs>
Yellow.
Sarı, mor,
Purple. Purple. Yellow.
sarı, mor, sarı.
Yellow.
Yapma. Sarı, sarı, mor, mor, sarı, mor, mor, sarı.
Purple. Purple. Yellow.
Oh be. Evet. <laughs> Kırmızı, beyaz, mor, kırmızı, beyaz, mor, kırmızı.
Purple,
Lan!
Blue,
Mavi, kırmızı,
red, white,
mavi, kırmızı, beyaz, mor, kırmızı.
red,
Mavi, kırmızı, beyaz, mor, kırmızı. Oh be.
Yellow, purple, red, orange, yellow, yellow, white, yellow, orange, purple, yellow, red, purple, red, orange, red, green, blue, white, blue, orange, white, yellow, red.
Ne oluyor? Oyun bozuldu. Evet, galiba oyunumuz bu kadar. Bye bye. Bye.